Fitchoy'un etken maddesi olan vakame bir çeşit kahverengi deniz yosunudur. Kahverengi deniz yosunu mitokondrilerde enerji oluşumunu arttırarak metabolizmayı hızlandırıcı etki gösterir. Yağ yakma potansiyeli ile de bilinen kahverengi deniz yosunu özellikle bel, kalça ve basen bölgelerinde zayıflamayı sağlar. Buradaki yağlanmayı azaltır. Böylelikle bölgesel incelme de sağlanmış olur. Özellikle yapılan çalışmalarda kan yağlarını azaltıcı etkisi ve karaciğer yağlanmasını azaltıcı etkisi de gösterilmiştir. Zayıflamaya yardımcı olarak bilinen kahverengi deniz yosunu özellikle mide boşalmasını geciktirerek iştahı baskılamış olur ve doku hasarlarında da hücre yenileyici görev yapar. Fitchoy 12 farklı bitki özünden elde ettiğimiz zayıflatıcı bir form çaydır. Gün içindeki enerji oluşumunu arttırarak metabolizmayı hızlandırıcı etki gösterir. Yağ yakma potansiyeli ile bilinen kahverengi deniz yosunu içerdiği için yağ yakımını arttırır, böylelikle de zayıflamayı sağlar. Sindirim sistemini destekleyici etki gösteren Fitchoy özellikle kabızlık ve hazımsızlığa iyi gelir. Laksatif etkilidir ve ödem söktürücü etkiye sahiptir. İçeriğindeki mate, karanfil ve papatya sayesinde antioksidan etkide gösteren Fitchoy özellikle antiseptik etkilidir ve hücre yenileyici olarak görev yapar. Sadece çay içerek zayıflamayı beklemek tabii ki yanlış olacaktır. Fitchoy'ı kişiye özgü geliştirilmiş diyet ve egzersiz programlarına destek olarak ideal kilomuza inmek veyahut da kilo kontrolü sağlamak için güvenle kullanabilirsiniz. Üretim yerini gördüğüm Fitchoy, Türk gıda mevzuatına uygun olarak üretilen yurt içi satış sertifikasına sahip Türkiye'de ilk ve tek deniz yosunu çayıdır. Fitchoy'ı günde 2 kez sıcak olarak yemeklerden sonra tok karnına içilmesini öneriyoruz. Gebelerde, emziklilerde, tiroid ve böbrek hastalıklarında içilmesini önermiyoruz.